Hem evi hem de karakterleri tanıtacağım. İlk önce burası evin girişi. Burada montları falan asacak yer var. Küçük ondan öyle görünüyor zaten. Neyse. Burada işte mutfak malzemeleri sığmadı mutfağıma. Şey var burada işte yemek var. Ay yemek <laughs> diyor. Benim beyin gitti iyice duruyor. Neyse tabak tabak bardaklar falan var. Bu tarafta bavul kısımları var. Portmantonun altında. Bu tarafta ise poşetler var işte markete gittik bir şey poşete para vermeyelim. Bu tarafta çocukların ulaşamayacağı yerde bir adet çakmağımız var. Burada iki adet ev anahtarımız var. Bu evin anahtarı. Burada da not defteri var çocuk, mesela küçük çocuklara okuma için markete gönderirsen falan diye. Günler. Ana ben bunu koymamış mıyım? Neyse. Mutfağa gelelim. Mutfakta bir dakika. Mutfakta bir dakika. Geliyorum hemen. Burada ben solağım sağıyla kapanma sen de be. Ben bu arada solağım arkadaşlar ama sağla yazıyorum. <laughs> Nasıl oluyor? Neyse. Burada mutfakta süt ısıtma şeyi var annemin. Oyundaki anne hamile olacak. Burayı da birlikte bir şeyler doldururuz diye düşünüyorum. Burada çaydanlık altı falan da var. Ya aran öyle. Gözüküyor gölgem. Bilmem farkında mısın? Burada işte bu dolapta yemek yapmak için şeyler var. Zaten demek ki dolap. Buralarda zaten görünebilir. Burada da bu dizinin adını siz verin. Burada şeyler var işte. Çocuklara sağlığı için zararlı olan bazı şeyler var. Burası salon. Bu anne Emily. Bu baba
Uğur.
Burada oyun şeyleri var. Burası kız oyunları. Burası erkek oyunları. Burada oyun konsollarımız da var. Çocuklar ne oynuyor diye bakmak için güvenlik kamerası. Ve son olarak burada da banyo var. Böyle banyo olacakken böyle kapatıyoruz zaten tuvaletimizi yapacaklar. Ben yine
Bu arada ikinci kata geçmeden e, diziyi çeken kişimiz e, mutfak mutfa mutfağını Amerikan mutfağı gibi yapmış, onu söylemeyi unuttum.
beni biliyorlar ki. Ama bir şey diyeceğim. Buradaki table table ne lan? Neyse. Masalar gerçekten güzel oldu. Çünkü bunun büyük masasını alsaydım üç tane falan koymak istedim. Neyse burada da böyle şeyler var. Gidelim ikinci kata.
Geldik de benim kamerayı çekmiyor. Bir dakika kamerayı düzelteyim. Kamerayı düzelttim. Allah kapanıyor. Tamam. <laughs> Burada işte normal oturmak için, kış gününde havuza giremezler diye. Oturmak için burada da şey var. Burada kedi eşyaları, mutfak eşyaları var. Burası Paris'in yatağı. Burası ablamın odası. Bu Paris olacak. Bu Mırmır olacak. <laughs> Mırmır burada oturuyor. Zaten bilirsiniz artık, bunu tanıyorsunuz. Bu abla adını değiştirdim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne? Ablanın adını değiştirdim. Ablanın adı İrem. Bakalım. Bu abi Can. Can mıydı? Can. Can da. <clears throat> Bu arada kıyafetleri yok. Birlikte alacağız kıyafetlerini. Çünkü yeni taşınmış olacaklar. Burası ise oğlum her tarafta bir şey ya. Neyse. Burası çocukların odası. Bu küçük kardeş Alya.
Bu, bu da küçük.
Bu ise dur dur. Bu da küçük küçük erkek kardeş.
Bu da küçük kardeş. Erkek kardeş ee, Berk.
Tamam. Efe Ber, Berk Efe de diyebiliriz. Neyse. Burası işte onların odası. Burada on kızın lan bir sus. Neyse. Türkçem bu aralar yerinde değil. Çok yapmamaya çalışıyorum çünkü yirmi yedi dakika sadece çekebiliyorum ve on dakika fazla da kabul etmiyorum. Neyse dizinin şeyini bu yoruma yazın. Neyse. Burası kızın şeyleri yeri var. Burada oğlanın. Burası da anneli babanın. Bunları da mum koydum. Ya burası pek sade oldu. Burayı birlikte doldururuz. Neyse aşklar, bugünlük bu kadar. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Filmin başlığını yazmayı da unutmayın.